Merhabalar, bugün hastanemizde şeker ameliyatı olarak hayatını değiştirmeye karar veren hastamız İlknur Özgün'ü ağırlıyoruz. Hoş geldiniz İlknur Hanım, nasılsınız?
Merhaba. İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Ee, sizinle bu ameliyat sürecini konuşalım istiyorum ama bize biraz e, kendinizden ve hikayenizden bahsedebilir misiniz?
Evet. Merhaba, otuz iki yaşındayım. Tekirdağ Kapaklı'da oturuyorum. Ee, evliyim. dört yaşında bir kızım var. Ee, tip iki şeker hastasıydım. Şeker ameliyatı oldum.
Hı hı.
Ee, sağlık nedenlerim çok zorlaşmaya başlamıştı. Ee, bu ameliyat olmaya karar verdim.
Hı hı.
İş, bakalım inşallah ilerleyen dönemlerde göreceğiz hep birlikte.
Peki nasıl karar verdiniz ameliyat olmaya? Ondan bir bahsedebilir misiniz e, sizi izleyen hastalarımız için?
Ee, nasıl karar verdim? Sağlık nedenlerim beni çok zorlaştırmaya başlamıştı.
Hı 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 hı.
Hayatımı kısıtlıyordum, merdiven çıkamıyordum, çocuğumla güzel vakit geçiremiyordum. Onunla birlikte oyun evlerine gidemiyordum.
Hı hı.
Hani onunla vakit geçiremiyordum. İstediğim kıyafetleri bulamıyordum. Hani mağazaya gittiğiniz zaman üç X large, beş X large, altı X large deyince, aa size göre yok deyince üzülüyordum.
Hı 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 hı.
Ya dedim artık hani böyle böyle ameliyat olduğunu duyunca birdenbire hayatımı değiştirmeye karar verdim.
Çok iyi yaptınız.
Evet.
Peki ameliyat sürecinizden bize bahsedebilir misiniz baştan sona kadar?
E, ameliyat sürecimde e, Doktor İsa hocamla tanıştım. Daha önce obezite cerrahisi olmak istiyordum.
Hı hı.
Ama e, Optimed Hastanesi'ne de bir hani görüşmeye geldim. İsa hocamla tanıştıktan sonra o bana İlknur böyle böyle şeker bir ameliyatı var. Bunu yapalım dedi. Hocam dedim nasıl olacak bu operasyonda nasıl olacak?
Hı hı.
Ya şekerinden, tip iki insülinden kurtulacaksın dedi.
Hı hı.
İşte ömür boyu kurtulacaksın, şekerden kurtulacaksın. Yani obezite cerrahisi olmanın hiçbir anlamı olmayacak dedi. Böyle böyle bir şeker ameliyatı var dedi.
Hı hı.
Hocam tamam o zaman dedim. Kararımı kesinleştirdim. Ailemde her, herkesten izin aldıktan sonra ya mükemmel bir ameliyat operasyon geçirdim. Ağrılarım falan olmadı çok şükür. Hani insanların en büyük korktuğu olay oydu. Hani ağrım var mı, sızım var mı?
Hı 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 hı.
Hani ailem, tanıdıklarım e, ya olma, ölürsün, yaşın genç, çocuğun annesiz babasız kalır demişlerdi. Ya iyi ki şu an olmuşum diyorum, iyi ki karar vermişim diyorum. İyi ki İsa hocamla ve Optimed Hastanesi'yle tanışmışım diyorum. Ee, yani hastane olsun, ekip olsun, arkadaşlar çok iyi ilgilendiler. Hani hepsine tek tek ayrı ayrı teşekkür ederim gerçekten. Ee, onun haricinde bu kadar.
Çok teşekkür ederiz. Peki hastanemizden aldığınız hizmetten, olduğunuz ameliyattan memnun musunuz? Tavsiye eder misiniz bizi yakınlarınıza?
Ee, çok memnunum. Ee, hani sağ olsunlar herkes, hani temizlikçisinden tutun, personeli, doktoruydu, hemşireleri hepsiyle çok memnun kaldım.
Teşekkür ederiz.
Hani sağ olsunlar hiç kimse aa niye böyle falan demedi.
Hı
Doktorum bile sağ olsun gece yarısı da olsa cevap verdi. Hani sorularıma hocam şöyle oldu, hocam burası bunda var dedim de hemen bana cevabım dönüyordu. Bence kimse korkmasın.
Hı hı.
Ben şimdiye kadar bu ameliyat olmadığıma çok pişmanım.
Değil mi?
Herkese yani canı gönülden şiddetle tavsiye ediyorum. En önemlisi sağlığı, sağlık ya, hani sağlık olduktan sonra her şey var gerçekten.
Kesinlikle her şeyin başı sağlık dediğiniz gibi.
Evet. Ya şu an on beş yirmi gün oldu ben bu e, operasyonu geçireli. Bir on iki kilo falan verdim.
Çok iyi.
Ameliyata girmeden önce şekerim dört yüzlerdeydi. İnsülin kullanmaya başlamıştık. Ve şu an insülini hayatımdan tamamen çıkarttım. İlaçlarımı attım. Direkt çöpe attım. Ve şu an şekerim yüz yüz yirmilerde şu an.
Çok güzel gerçekten.
Bence herkes olsun, kimse korkmasın istiyorum. Çünkü hani, hani doktorlarına güvensinler, Optimed Hastanesi'ne güvensinler. Gerisi kolay geliyor diyebilirim.
Çok teşekkürler güzel yorumlarınıza. E, hastalarımızın en çok merak ettiği konulardan bir tanesi de ameliyat sonrasında ve sırasında ağrı oluyor mu? Aslında biraz önce biraz konuştuk ama hani daha, daha detaylı bilgi almış olsak sizden.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Ya ameliyat sırasında ağrı tabii ki de oluyor. Hani nasıl ufacık bir yerimiz kesildiğinde sızlar.
Evet. Evet.
Normal bir şey hani illaki zaten ağrı kesicilerde falan zaten bir dört gün beş gün hastanede kalma bir sürecimiz var.
Hı hı.
Zaten o arada sürekli ağrı kesiciler olduğu için hani farklı bir olay olduğunda zaten sağ olsun doktorlar ve hemşireler destek oluyorlar. Yani ağrı olmuyor, onu söyleyebilirim. Oluyorsa da hafif, normal. Ya şu an yirmi gün oldu. Çok şükür yani yürüyebiliyorum, evde işlerimi yapabiliyorum, çocuğumla ilgilenebiliyorum. Yani ağır bir operasyon değil. Hani yani bir korkulacak bir süreç değil yani ameliyat sonrası.
Hı hı. Peki operasyon sonrası yeme süreciniz nasıl oluyor? Nasıl bir beslenme düzeniniz var şu anda?
Ee, operasyon sonrası ilk on beş gün sıvıyla besleniyoruz.
Hı hı.
İlk on beş günde püreyle ve bir aydan sonra da normal hayatımıza nasıl her şeyimize devam ediyorsak o şekilde devam ediyoruz.
Hı hı.
Bu ameliyat olana kadar ben yeme içmeyi bilmiyormuşum. Hani iki lokmada, üç lokmada yediğimi şimdi yemeyi öğrendim, çiğnemeyi öğrendim, yutmayı öğrendim, onu öğrendim.
Değil mi? Kesinlikle.
Yani otuz iki yaşındayım. Bu yaştan sonra yeme içme alışkanlığımı değiştirdiğimi öğreniyorum.
<laughs>
Yani onun haricinde bir sıkıntı yok.
Önemli olan da aslında o baktığımız zaman hani neyi nasıl yediğimiz, yaşa-, sağlıklı bir, e, hayat standardımız olduktan sonra çok da gerek kalmıyor aslında diyet ya da benzeri uygulamalara.
Evet. Evet. Aynen. Aynen. Aynen.
E, hastalarımızın en çok merak ettiği konulardan biri olan, e, şu soruyla devam etmek istiyorum. Şu anki sağlık durumunuz nasıl?
Hı hı.
Kaç kiloyla başladık? Kaç kiloya ulaşmak istiyoruz? Yani hedefiniz nedir? Nasıl bir İlknur görmek istiyoruz gün sonunda?
Ee, e, kaç kiloyla başladım? yüz kırkla operasyona girdim. Şu an yüz yirmi sekiz kiloya düştüm.
Hı hı.
Yani bir on beş yirmi günde on iki kilo verdim.
Hı hı. Hı hı.
Ve hedefim de bir ilerleyen dönemde bir altmış beş yetmişi görmek.
Hı
Sağlığıma kavuşmak en önemlisi o. Şekerimden kurtuldum. En önemlisi.
En önemlisi dediğiniz gibi kesinlikle.
Şekerimden kurtuldum. En azından istediğim kıyafetleri giyeceğim, istediğim bedene gireceğim, çocuğumla vakit geçireceğim. Benim için en önemlisi bu oldu yani.
Kesinlikle. Çok teşekkür ederiz bize vakit ayırdığınız için. E, hastalarımız için eminim ki çok yol gösterici olmuştur.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Çünkü bu tarz operasyonlar biliyorsunuz hastalarımızın birçoğu cesaret edemiyor.
Evet.
Ama böyle sizin gibi referanslar olduğu sürece bence zaten daha sağlıklı yaşamlar olacaktır mutlaka.
Evet. Aynen.
E, çok teşekkür ederiz e, vakit ayırıp dinlediğiniz için. Siz de hastanemizle alakalı e, bu tarz operasyonlarla ilgili bilgi almak isterseniz çağrı merkezimizden, web sitemizden ziyaret edip bilgi alabilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz.